Değerli izleyenler, konutta en değerli ilçeler belli oldu. Türkiye'nin en değerli ilk 10 ilçesi arasında İstanbul'dan 7, Muğla, İzmir ve Çanakkale'den birer ilçe yer aldı.
Konutta Türkiye'nin en değerli ilçeleri belli oldu. Metrekare değeri bakımından Beşiktaş zirvede yer alırken onu ikinci sırada Sarıyer takip etti. Emlak Bilgi Bankası Tapusor.com tarafından hazırlanan araştırmaya göre Türkiye'nin en değerli ilk 10 ilçesi arasında İstanbul'dan 7 ilçe yer aldı. Böylece konutta ortalama metrekare değeri en yüksek ölçülen ilçe 25.984 lirayla Beşiktaş, 19.134 lirayla Sarıyer oldu. Bu iki ilçeyi 16.941 lirayla Bozcaada ve 15.481 lirayla Bakırköy takip etti. İzmir Çeşme 15.445 liralık ortalama konut metrekare değeriyle 5. olurken Muğla Bodrum 14.825 lirayla 6. Beykoz 14.546 lirayla 7. Adalar 14.273 lirayla 8. Kadıköy 13.352 lirayla 9. Şişli 12.051 lirayla 10. sırada yer aldı. İlk 50 ilçe sıralamasında ise yine İstanbul listeye damga vurdu. Bu kategoriye İstanbul'dan 21, İzmir'den 11, Muğla'dan 8, Antalya'dan 7, Çanakkale, Sakarya ve Aydın'dan birer ilçe girdi. İzmir'in en değerli ilçeleri arasında başı 15.445 liralık metrekare değeriyle turistlerin ve yazlıkçıların uğrak noktası Çeşme çekti. Çeşme, kentte metrekare değerinde 10.000 lirayı aşan tek ilçe konumunda bulunuyor.